Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyun videosu çekeceğiz ama videoya başlamadan önce abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi bak,
Bir de yorum yapmayı, değil mi?
unutmayın. Evet, şimdi başlayalım. Bir tane kart seçelim. Buradan başlayalım.
Şimdi önce oyunu bir tanıtalım mı?
Olur, şöyle.
Oyun nasıl bir oyun? Göster, kutusunu göster mesela.
Mesela kutusu şuradaydı. Böyle bir oyun.
Hı.
Annesinize, annelerinize sorup bundan isteyebilirsiniz ya da internetten bakıp alabilir, alabilirsiniz.
Tamam.
Çünkü çok eğlenceli bir oyun.
Evet.
Şimdi kutusunda böyle,
Biz oynadık, deneme yaptık değil mi onunla?
evet, deneme yaptık.
Ee, hadi bakalım. Şimdi nasıl oynanıyor oyun? Anlat bakalım.
Şimdi bir tane kart seçiyoruz ve hikayesini anlatıyoruz.
Bir tane miydi?
Evet, bir tane değil, üç tane.
Üç tane yapalım mı biz?
Evet, üç tane yapalım ya da ya da bir tane, iki tane yaparız, dört tane yaparız, o kadar belli olur. Şimdi koyalım, açalım yani.
Tamam. Hadi bakalım. Seç bakalım. Üç taneli yapalım biz bu sefer. Tamam mı?
Böyle bir şey çıktı.
Ne resmi o?
Oturma odası.
Bakayım. Çevir bana. Evet. Oturma odası.
Evet, şöyle koyalım.
Bakalım diğer kartlar ne karta çıkacak?
Kuş çıktı.
Bakayım ama göstermiyorsun ki kartları görelim.
Hmm. Bu hayvan kartlarıymış.
Hmm. Tamam.
Bunu açalım. Bir öğretmen.
Hmm, gene göstermedin. Evet.
Şöyle.
Evet.
Tamam.
Şimdi bu kartlarla bir hikaye mi yap e, oluşturacaksın bize?
Evet.
Hı hı.
Mesela bak.
Evet.
Yani bir tane kuş.
Hadi bakalım bu kartları kullanarak bize bir hikaye anlat.
Bir tane kuş oturma odasında oturuyormuş.
Kuş mu oturuyormuş?
Evet, kuş. Yani uç.
Kuş oturma odasında oturur mu peki sence?
Mesela uçuyor, uçabiliyormuş.
Oturma odasında sence kur, kuş mu oturabilir, öğretmen mi oturabilir?
Öğretmen oturabilir. Neyse, hikayemize geçelim. Bir tane kuş
Evet.
okul vaktini hatırlamış.
Kuş mu hatırlamış?
Evet, kuş.
Ee, sonra ne olmuş?
Hayvanlar okuluna gitmiş.
Sonra
Yanlış okula gelmiş.
hmm, nereye gitmesi lazımmış peki?
Uçması, uçarak bir hayvan Hayvan şeyine gitmesi lazım.
Hmm, hayvan okuluna gitmesi lazım.
Okuluna. Evet.
Anladım. Peki ben bir tane hikaye uydurayım mı?
Uydur.
Şimdi bir tane öğretmen varmış, tamam mı? Ee, evde oturma odasında oturuyormuş. Ertesi gün çocuklara neler öğreteceğini düşünüyormuş.
Kuş.
Sonra aklına o kuş ne bakalım, ne kuşuymuş o? Göster bana bir.
Bilmiyorum ben bu kuşu ama.
Hmm, biraz serçeye benziyor ama serçe de değil. Ben de bilmiyorum ne olduğunu. İşte o kuşları öğretmeye karar vermiş. Sonra okula gidince o kuşları anlatmış okulda çocuklara. Nasıl? Oldu mu? Yapabildim mi?
Oldu.
<laughs> Şimdi o kartları toplayalım.
Şöyle koyalım.
Başka bir üç tane daha başka kartlar açalım.
Bir. Bir çocuk çıktı.
Hmm.
Burada da var çocuk. Dur şu an.
Hmm, bakayım.
Burada da çocuk var. Neyse biz şöyle bakalım. Abi sokak.
Hmm, bak ama göstermedin yine ya.
Böyle.
Evet, tamam. Şimdi bir tane daha seç. Hep aynı yerlerden seçme ama.
Bulut.
Bakayım.
Güzel oldu.
Nasıl bir bulut o? Oo, şimşek.
Evet. Tamam, hikayemize geçelim.
Tamam, geç bakalım hikayemize.
Bir tane çocuk sokağa çıkmak istemiş.
Evet. Tamam.
İstemiş. Sokağa çıkmış çocuk.
Sonra
Bulutlara bakmış. Görmüş ki hava şimşekli.
aa,
O zaman yağmur yağacakmış.
anladım.
Evet.
Şimşek çakıyormuş yani.
Evet.
Sonra ne yapmış?
Koşa koşa eve gitmiş.
Anladım. Evde mi kalmış?
Evet, evde kalmış.
Ha, dışarı çıkmaktan vazgeçmiş yani.
Evet.
Peki tamam.
Bunları da koyalım.
Tamam, koy bakalım. Başka çekelim şimdi. Üç tane daha kart çek.
Buradan hiç çekmedik. Araba güzel oldu.
Hmm.
Bir tane güneş. Tamam.
Güneş bakayım.
Güneş.
Kartlara bakayım. Koy, ben üstünden çekeceğim.
Al. Böyle. Bir tane insan, bir tane araba, bir tane de güneş.
Hmm. Evet, hadi bakalım. Şimdi yeni hikayemiz geliyor.
Evet, heyecanlı mısınız?
Çok heyecanlıyız, çok merak ediyoruz.
Bir tane bir tane insan arabasıyla İşi işine gidiyormuş.
Nasıl bir hikaye yazacaksın acaba? E.
Güneşe bakmış.
Hı.
Bulutlarla bir etkinlik mi yapsın, yapması mı gerekiyor? Yapmak.
Ama bulut yok ki orada.
Yani güneş etkinliği yapmak istemiş.
Güneş var.
O zaman evet.
Hmm, güneş etkinliği. Ne yapmış peki güneş etkinliği olarak?
Sonra da güneşin fotoğrafını çekmiş. Çıkartmış eve gidip.
Hmm.
Sonra da bir güneşin buralarını kesmiş.
Hmm.
Sonra da böyle bir bulutlar yapmış kağıda.
Hmm.
Sonra da gökyüzü olmuş.
Anladım. Siz okulda böyle bir etkinlik mi yaptınız?
Güzel. Evet.
Ha, güneşin etrafını mı kestiniz?
Evet.
<laughs> Anladım. Tamam. Şimdi onları da koy o tarafa.
<laughs> Şimdi bunu çekelim.
Evet.
Bir...
İki hikaye daha yapalım. Ondan sonra bitirelim, tamam mı?
Tamam.
Şimdi bir tane bunu yapacağız.
Hmm, güzel.
Bir tane daha çek bakalım. Hiç baş taraftan çekmedim mesela en baştan.
Dur. En baş burası. Yatak.
Yatak mı çıktı?
Evet, <laughs> yatak.
Bakayım. Koy bakalım, göstereyim ben. Hmm, okul mu orası?
Evet, okul.
Ha, sınıf, yatak ve kravatlı bir adam.
Evet. Evet. Tamam.
Tamam. Evet.
Bir tane öğretmen, erkek öğretmen diyelim neyse.
Evet. Tamam.
Bir ta okuluna gidiyormuş bugün. Ödevleri varmış çocukların.
Tamam.
Sonra okul bitmiş, öğretmen odasına gidip yatağına girip
Uyumuş mu?
uyumuş.
Anladım. Evine gitmiş o zaman, ha?
Evet.
Çok mu yorulmuş? Hemen uyumuş.
Sonra da sabah uyanıp e, bugün çocuklara ne ders yapsın diye düşünmüş.
Hmm, doğru düşünmüş. Tabii öğretmen olunca böyle şeyler düşünüyorsun, değil mi?
Hı?
<laughs> Tamam.
Ben de büyüyünce polis olacağım tabii ki.
Gerçekten mi?
Evet.
Hmm, hadi bakalım. Neler mümkün.
Evet.
Şimdi bir tane daha yapalım.
Bir tane çıktı. Bu bulut çıktı.
Ah, bulut mu çıktı?
Bu sefer hiçbir şeymiş. Bu da bir polis.
Bakayım. Hmm, bu hikayeyi çok merak ediyorum şu an.
Tamam, ben şimdi biliyorum.
Bakalım nasıl bir hikaye çıkacak.
Başlayalım. Bir tane insan topunu havaya fırlatıyormuş.
Evet, hadi başlayalım. Hı.
Yükseğe fırlatmak için.
Hı hı.
Heh, o zaman fırlatmış yükseğe.
Evet.
Bulutların arasına girmiş.
Aa, sonra?
Polis de görmüş çocuğu.
Ee,
Hemen de itfaiyeciyi aramış.
ne yapacakmış? Topu mu kurtaracaklarmış?
İtfaiyeci de evet.
<laughs> Kurtarmışlar mı topu buluttan?
Evet.
Ne yapmış? Bulut topu mu yutmuş yoksa?
Hayır.
Ne olmuş peki?
Daha iyisi.
Bulutun üstünde mi kalmış?
Hayır, daha iyisi.
Ne?
Bulutlara bir tane çubuk atmış polis.
Aa, çok enteresan.
Evet.
Şaşırdım şu an. Tamam. Bence bu seferlik bu kadar yeterli.
Evet.
Başka zaman yine oynarız.
Diğer kartları da başka zaman çekeriz arkadaşlar.
Evet.
Biliyorsunuz bir tane bir sürü kartım var bu, bu oyuncaktan benim.
Evet.
Evet.
Tamam. Şimdi ne yapalım? Veda edelim.
Evet.
Ne diyorduk?
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Evet. Bir de yorum yapsınlar, değil mi? Çok güzel olur.
Evet yorum.
Evet.
Evet.
Hadi bakalım. Hoşça kalın.
Arkadaşlar bir de iki bin bir, bir plaketi az kaldı.
Heh.
Onu da yetişirsek tabii inşallah.
Hadi inşallah. <laughs> Hadi hoşça kal diyelim. Hoşça kalın.
Hoşça kal.